Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Ve öyle de oldu diyelim. Hepimize şifa olsun. Şimdi aklımızdaki kişinin sizinle ilgili bilinçaltından neler geçiyor arkadaşlar? Hemen onları okuyalım. Sizinle ilgili tam şu an bilinçaltında neler varmış? Evet. Arkadaşlar diyor ki aklınızdaki kişi bir şeylere e, zaman kazanmak için bazı diyor e, sözler verdim, zamana yaydım ve sonra diyor arkadaşlar arkamı döndüm gittim ve başaramadım diyor e, bilinç altında şu anda. Yalnız başaramadım diyor, e, kazandıklarını kaybetmekten bahsediyor. E, sorumluluk alamadığı için bu döngüde olduğunu söylüyor bilinçaltında ama sanki onlar mevcutlar, öyle bir böyle bir kazanılanları kaybetmek gibi hissediyorum. Evet kendim başarısız ama sanki böyle elimde bir tane daha var, bunu kullanabilirim e, diyor sizinle ilgili koz olarak kullanabilirim, bunu düzeltebilirim sanki e, güneş enerjisiyle yeni başlangıçlara bakın e, beraber kutlama enerjileriyle ilişkiye küsseniz barışmayla veya bir üst seviyeye çıkarmakla ilgili bilinç altında arkadaşlar tam şu an kişinin böyle bir şeyi var. Yani e, vaat ettiklerini yapamadığını, e, kaçak enerjiler çalıştırdığını, e, aslında ilişkiyi zamana yaymak, e, orada bir hile yaptığını söylüyor. Yani zamana yaymış, evet ama neden yaymış? Oyalama gibi gibi gibi. Ama gelinen noktada diyor ki burayı yanlış yaptım evet ama kaybetmek de istemiyorum diyor aklınızdaki kişi bilinç altında. Bakın bazı şeylerde şu an diyor ki sizi çok arzuladığından bahsediyor arkadaşlar. Hem tensel olarak hem hayatın devamlılığı olarak çok arzuluyor. Bakın geçmişi bırakmak. Yani bu hile yaptığı durumları, yalan söylediği, kaçak enerjileri, oyalamaları vesaire. Bakın diyor ki bilinçaltında evet e, tensel olarak çok arzuluyorum seni. Geçmişte yaptığım ve onun haricinde de daha iletişimsel olarak düşünün lütfen bunu. Ve onun haricinde geçmişte yaptığım hataları, yalanları e, diyor bunları e, geçmişte e, bırakmak istiyorum diye. Ve ben anladım ki seni kaybetmek istemiyorum. Çünkü yoldaki ışığım sensin, seninle devam etmek istiyorum bu hayata diyor. Ve bakın yeni başlangıçlarla, evet güneş enerjilerinde de ne demiştik? Yeni başlangıç. Size yolculuk etmek istediğini söylüyor. Fakat burada diyor ki bazı endişelerim de var bu konuyla alakalı. Neden endişeli arkadaşlar? Çünkü geçmişte yaptıklarının aynısını yapıp yapmayacağını E, siz de bilemezsiniz. O nedenle aslında ikna edebilir miyim gibi gibi düşünün. Onunla alakalı aslında endişeli ve kaygılı. Ee, ve diyor benim vaatlerime evet e, olayı zamana yayıp bana müsaade et deyip olayı farklı bir tarafa çektim. E, sizin bu konuda gerçekten saf ve temiz olduğunuzu söylüyor. Yani buna inandın diyor. Yani inandırdım. E, ama tabii bunları bırakalım da diyor. E, ama dediğim gibi geçmişi bırakalım artık. Tamam, bu diyor burada kalsın. Bunu bir daha yapmayacağım. Çünkü bolluk ve refahın sizden e, geldiğine bilinç altında e, düşünüyormuş. Yoldaki ışık, evet, üzerine bir geçit. Evet, benim bazı şeylerde diyor hayatın içerisinde bir yere gidebilmem için bir geçitten geçmem gerekiyor. İşte onun için anlıyorum ki yolumdaki ışık sensin diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Mucizeler, güneş, mucizeler, yolculuk. Evet, sanki diyor ki siz de yeni bir ilişkiye başlasa ya da e, mevcut durumdaki çok daha iyiye çıksa, bitmemiş olsa bile aradaki bu engel durumlarını kaldırsa, e, üçüncü durumları, e, onun haricinde e, kaçak tutumlarından vazgeçse, e, küsseniz iletişime geçmekte vesaire bunları yapsam diyor sanki evet hayatımda mucize olacakmış gibi hissediyorum diyor. Evet, sizi çok istediğinden de zaten e, bahsediyor arkadaşlar. Ama diyor evet endişelerimi de diyor e, serbest bırakacağım diyor. Ben çünkü senin evet e, bir e, bilinç altında tekrar bir kutlamalar, vakit geçirmeler, aynı yerde olmalar arkadaşlar. E, aynı zamanda biliyorsunuz bu kart bize daha resmi kutlamaları anlatır, yeni bir doğumu anlatır. Zaten güneş de bir doğumu anlatıyor biliyorsunuz. Ama kaygılarımdan diyor e, vazgeçeceğim. Böyle bir enerji içerisinde onları da diyor serbest bırakacağım diyor e, aklınızdaki kişi. Evet, devam edelim arkadaşlar sizinle ilgili enerjilerine. Evet, diyor ki evet bir bilinç altında geçenlere diyor ki bir kafa karışıklığı yaşadım aslında duygusal anlamda diyor. O beni çok yıktı diyor. Yani kendi kendime bir kafamı karıştırdım aslında ben diyor. E, ve e, daha sonra orada yıkılan kuleleri yaşamış, hayatı alt ve üst diyor ki sizden sonra bakın size anlatıyor. E, kesinlikle hiçbir şey yolunda gitmedi diyor. Ben diyor bu kafa karışıklığımın bedelini, yani arkadaşlar şöyle bu gitmeleri, gel gitli durumları, bunları yaptım. Evet, farkındayım diyor. E, bu e, döngü de beni ne hale getirdi? Evet, benim bir hatam, yani sağlıksız kararlar vermem benim hayatımın üzerinde yıkılan kuleler yaşattı diyor size. Ama bunu e, şu an diyor ki evet kesinlikle gel, geleceğim. Bakın ikili kupa ikilisi bize neyi anlatıyor?
Daha çok resmi bir birlikteliği. Yani daha herkesin bildiği, daha anlaşılır, daha tutulan. Evet, bilinçaltında diyor ki böyle geleceğim. Hatta ciddi bakın Aziz kartı verdi bize. Hatta dedi çok daha resmi. Evet, belki evliliğe kadar bir kısım enerjilerde arkadaşlar gidebilecek olanlarınız var aranızda. Evet, bunun için e, şu an elim kolum olarak bağlı olarak bekliyorum ama gönüllü bekliyorum. Aslında bir şey bekliyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi bilinçaltında. Evet, arzulara yenildiğinden bahsediyor. Evet, geçmiş dönemde arzusal yanlış hareketler bu kafa karışıklığıyla alakalı ama tövbe ettim. Arkadaşlar ne zaman tövbe etmiş? Hayatı alt üst olunca yıkılan kuleler. Arkadaşlar evren uyarır er ya da geç. Evet, bilinçaltında diyor ki ben artık tövbe ettim. Sana yaptıklarımın bedelini ödedim ve tövbe ettim diyor. Çünkü başka enerjiler karışmış. Arzularıma yenik düştüm diyor aklınızdaki kişi. Asla ölmeyen şeyin, bakın asla ölmeyen şeyin sizinle arasındaki duygusal durum, hayatı devam etmekle alakalı sizin olmanız gerektiğini inancından bahsediyor. Aslında bu diyor asla ölmeyen şeymiş diyor. Açgözlülükten de öte, evet bazı şeyleri yanlış yaptığını bilinçaltında. Sen bana evet e, her şeyi sundun, ben açgözlülük yaptım diyor arkadaşlar. E, bazı şeylerde e, buradan dolayı, bundan dolayı diyor, e, bugün bu durumdayım diyor. E, neden eli kolu bağlıymış? Çünkü başarısızlık. Çünkü bir korku yaşattım diyor zaten sana. Başarısızlık kendim de yaşadım. Yani size yaptığından kaynaklı olarak kendi bir yıkılan kule yaşadığı için arkadaşlar. Ondan dolayı da aslında şu an e, bilinçaltında da bekleyen enerjiler içerisindeymiş aklınızdaki kişi. Ee, bazı konularda evet, evet, evet bu kafa karışıklığında bir enerji karıştırmış gibi geliyor. Ee, tövbe ettim. Neye tövbe etmişti? Yıkılan kulelere, aşkı inkar ettim diyor arkadaşlar. Bundan dolayı bu döngü içerisindeyim. Ama bir rahatlamada asla ölmeyen şeyin, bakın asla ölmeyen ve ölmeyecek şeyin sizinle olan ilişkisi olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi şu an bilinçaltında. Açgözlülük, evet. Bütün harikaları yaptığım bu açgözlülük yüzünden kaybettiğimi farkındayım. Ve diyor benim geleneksel tutumumdu bu diyor. Yani bu gel git enerjiler, kaçak tutumlar benim e, vücuduma işlemiş geleneksel tavırlarımdı diyor aslında. Ben herkese e, böyle bakıyordum diye, ilişkilere kişi olarak almayın lütfen. E, böyle bakıyordum diyor. Ama dediğim gibi e, bir bu açgözlülüğümü yeneceğim diyor arkadaşlar. Yani bunda çok bir kararlı aklınızdaki kişi.
Bilgelik, evet. Neden e, kararlı? Çünkü bu yaptıklarından dolayı arkadaşlar her ne yaptıysa siz hepiniz gündeminize göre alın lütfen. Bilinçaltı okusun okumasını yapıyoruz. Başarısızlık korkusu eli kolu öylece bağlı olmasının sebebi şu an kolektif enerjisinde kişinin, aklınızdaki kişinin bunlar geçiyor. Geldi, gelmedi, aramadı, iletişime geçmedi vesaire diyen e, kolektifin bakın diyor ki evet açgözlülük yaptım, vaatlerimi de tutamadım. Evet şu an elim kolum bağlı, öylece duruyorum çünkü başarısız oldum diyor ve bunu evet bilgelikle fark etmiş. Neyi fark etmiş? Ne zaman fark etmiş? Ne zamanki hayatında yıkılan kuleler oluştuğu zaman bunu fark ettiğini söylüyor arkadaşlar. Açılımlarda genelde söylerim değil mi? Bir şeyler e, insanların anlayabilmesi için bir şeyler yaşaması gerekiyor. Yani e, kırk e, nasihat, bir musibet kırk nasihate bedeldir biliyorsunuz. Bu yıkılan kulelerde çok e, şey e, insanı gerçekten yeri gök yörü gökü yer yapan bir karttır. Bilinç altındaki durumu şu an bunu anlatıyor. Devam edelim. Evet. Evet arkadaşlar, bazı duygu durumlarımı arkamı döndüm gittim. Artık bu dön, bakın ölüm kartı biliyorsunuz her zaman ölüm anlatmaz bize. Arkamı dönüp gittiğim. Ee, buradan çıkmak istiyorum diyor. Dönüşüm olsun istiyorum buradan. Hadi bakalım aşıklar kartı. Arkadaşlar aşıklar kartı bir üstüne çıkmıştı. Kupa ikilisi. Aynı aşıklar kartının daha resmisini anlatıyordu biliyorsunuz. Hadi bakalım bilinçaltında muhteşem. Evet, bu döngünün bitmesini istiyor. Yani o kaçak enerjiler yaptığı şeyleri tamamen bitirmek istiyor. Ve ölüm kartından sonra da bakın aşıklar kartıyla e, sizin gönlünüzü alacağından bahsediyor. Bakın biz olmayı seçeceğim, geçmişte yaptıklarımı diyor kapatacağım diyor arkadaşlar. E, bakın sizin de aynı zamanda e, bu ilişki içerisinde sezgilerinize çok güveniyor. E, bir anne tarafınız olduğunda bahsediyor. Aynı zamanda yani ilişkiyi sahiplenmekle alakalı kolektif enerjisinde birçoğunuzun çocuğu da olabilir arkadaşlar. Veya aklınızdaki kişinin çocuğu olabilir. Buraya özellikle söyleyeyim ama kişi diyor ki evet e, ben seninle olacağım, bu yaptıklarımdan geçeceğim diyor. Yani biz olmayı seçeceğim. Aşıklar kartı arkadaşlar biz olmak demektir. İki kişiden biz yapmak. Ee, onun için e, geçmiş durumları toparlayacağından e, bahsediyor aklınızdaki kişi. Bakın samimi olarak gelecekmiş bu sefer. Çok samimi geleceğim diyor. Evet, e, çünkü ölüm bakın neydi? Değişim dönüşümü anlatıyordu. Nihai kaza oldu. Olan oldu diyor. Benim hayatımda evet bir şeyler değişti. Aşksal evet enerji.
Evet, aşığım diyor arkadaşlar. Çok iyi bilinçaltında. Tabii bunlar bilinçaltında, bilinçaltı, e, bilinç üstüne çıkma düzeyinde şu an ve şu an her an çıkıyor da olabilirler. Kolektif enerjinin birçoğunda arkadaşlar ya da çok yakında bakın bunlar oluşacak kolektifin birçoğunda, özellikle söyleyeyim e, ve umut ediyor. Bakın yaralarınızı sarıp tekrar e, sizi ikna etmeyi, sizinle birlikte olmayı e, umut ediyor diyor ve eşsizlik bakın. E, sizin çok iyi bir karakter, hem sezgilerine güvenilebilir, hem kıyı, hem yanaşabileceği e, eşsiz biri olduğunuzu söylüyor aklınızdaki kişi. Bilinçaltında <laughs> devam edeceğiz. Evet, bilinçaltında bunları söylüyor. Evet. Bazı şeylerde e, bu enerjilerde gitmekle gelmekle dengesizliklerde bir haz aldım diye ilkten bir keyif almıştım diyor. Ama sonra ölüm enerjisiyle evet bir şeyler değişti. Nihai kaza oldu. Ben burada fark ettim. İlahi adalet diye soracaksanız arkadaşlar işte bu. Ve bir şeyleri tamamladım diyor. Evet, nihai kazayla beni, ben o tarafı e, tamamladım. Enerjim de diyor çok değişti artık. Sana karşı çok fazla arzusal, aşksal, biz olmakla alakalı. Bakın geliyorum diyor. Müthiş. Hadi bakalım ileriye gitmek. Umut ettiğimden de çok daha ileriye seni diyor inandıracağım diyor arkadaşlar. Yaralarını saracağım. Elimde bir tek değneğim kaldı ama o yaraları diyor saracağım ve ben bu durumu fırsata çevireceğim diyor aklınızdaki kişi. Evet, neydi? E, durma, duraklama. Ama bunları yapacağım. Evet, bilinçaltı. Neden durma ve duraklama? Bilinçaltı şimdi neyi bekliyor? Bilinç üstüne çıkmayı bekliyor arkadaşlar. Şu an an enerjisinde bilinçaltında aklınızdaki kişi müthiş olarak bakın beklediğimiz e, bilinçaltı mükemmel çıktı. Tam beklediklerimizi söyledi. Daha doğrusu beklediklerimizi değil de değil mi istediklerimizi söyledi. Biz de bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Buna da niyet ediyoruz zaten. Böyle de oldu diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Evet, çok iyiydi. Hadi bakalım Rumi bu konu için ne söyleyecekmiş? Rumi'ye de soralım bilinçaltı konusunda. Rumi ne söyleyecek aklımızdaki kişi ve bilinçaltı. Hadi bakalım ne söyleyecekmiş bize? Aa, ermiş kart. Neydi? İçine döndü, baktı. Evet, bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Evet, aklınızdaki kişi aydınlanacak diyor arkadaşlar ermiş kartıyla. Bilgeleşecek. Yukarıda da bir bilgi kartı çıkmıştı. Bilge biliyorsunuz. Orada diyor ki evet, bu içe dönüp bakmayı anlatıyordu. Bu döngüde neden gelmiş? Şu yaptığı enerjilerden arkadaşlar, yalan söylemekten, yarım bırakıp gitmekten, gel gitlerinden vesaireden kaynaklı olarak yaşadığı bu dönemi, bu döngüyü kişi içine dönüp baktığında diyor e, o içinden çıkaracak bunları diyor, farkına neyi ne yaptığını farkına diyor arkadaşlar, neyi E, yanlış ve hata yaptığını neden? Evren uyarır diyoruz arkadaşlar. Neyle uyarır? Evren insanı, evet arkadaşlar, yıkılan kuleyle uyarır. Hadi bakalım, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olması için kartları niyet ettik arkadaşlar, değil mi? Ne diyoruz? Ve öyle de oldu diyoruz. Bütüne e, şifa olsun.